Anneciğim,
Mihrimah geç oldu, uyu artık.
ama size söylemek istediğim bir şey var. Mehmet abim niye hala burada? Neden onda bir dairesi yok?
Nereden çıktı bu şimdi? Kavga mı ettiniz gene?
Hayır, kendisi istiyor.
Hı. Acelesi yok. Vakit gelince olur. Hı? Hı.
Mahidevran Sultan yüzünden değil mi? İzin vermez. Ben de Mehmet'e bunu söyledim zaten. Boşuna konuşup da üzme annemi dedim. Elinden bir şey gelmez. Neticede buna Mahidevran Sultan karar verir. Haremi o yönetiyor.
Ne alakası var? Ondan mı izin alacağım? Ben istediğim vakit açarım daireyi.
Madem öyle neden açmıyorsunuz? Zira Mahidevran Sultan buna çok üzülür.
Nigar Hatun, bu böyle olmaz. Azıcık bak kendine. Sen eskiden sülün gibi bir hatundun. Gerçi ben seni her halinle...
Nigar.
Sultanım, beni görmek istemişsiniz.
Sultanım.
Oğlum Mehmet için bir daire hazırlamanı istiyorum. Bana yakın, ferah, güzel bir daire olsun.
Mahidevran Sultanımız ne der? Malum ki
Bir itiraz olursa gelsin bana söylesin. Sen dediğimi yap.
siz nasıl arzu edersiniz sultanım?
Masraftan kaçınma. Şehzademin hiçbir eksiği olmayacak.
Anladım. Başka bir arzunuz yoksa?
Çekilebilirsin.
Sultanım, Mahidevran Sultan kesin hadise çıkartacaktır.
Ben de çıkarsın diye yapıyorum ya zaten. Gülşah'ı almak için birini yolladınız mı?
Perçem Ağa'ya haber verildi sultanım. Bir ağa yollayıp aldıracak.
Sultanım, şehzadem, hayırlı sabahlar.
Erkencisin bugün. Dediklerine göre bütün gün yatıyor, odandan çıkmıyormuşsun.
Biraz rahatsızlığım var sultanım, o yüzden.
Ne rahatsızlığıymış bu?
Mühim değil sultanım. Emrettiğiniz üzere Şehzade Mehmet için daire hazırlanıyor.
Anne.
Benim aslan oğlum. Vakit geldi. Artık kendi dairende kalacaksın.
Sevgili abicim, hayırlı olsun.
Müsaade ederseniz gidip dairemi görmek istiyorum.
Ben de geleceğim.
Acele etmeyin. Evvela daire hazırlansın. Sonra gidip görürsünüz.
Lütfen anne.
Tamam, gidersiniz. Ama ben dışarı çıkacağım. Esma sizi götürür. Hı?
Sultanım, siz nereye gideceksiniz?
Has bahçeye çıkacağım. Biraz hava almak istiyorum.
Arzu ederseniz evvela daireyi görelim. Sonra gidersiniz.
Şimdi olmaz.
Unutma abicim, bu daireyi benim sayemde aldın.
Sağ ol kardeşim. Bu iyiliğini hiç unutmayacağım.
Öyle teşekkürlü olmaz. Ne istersem yapacağını söyledim.
Tamam, söyle.
Benim adıma bir mektup yazacaksın.
Ne mektubu? Kime?
Bali Bey'e. Sen göndermiş olacaksın fakat içinde benim mektubum olacak.
Hayatta olmaz.
Söz verdin.
Olmaz öyle şey. Sen beni ne sandın?
Mehmet.
Sultanım.
Mehmet, Mihrimah, nereye böyle?
Annem bir daire hazırlatıyor. Onu görmeye gidiyoruz.
Ne dairesi?
Benim için sultanım. Artık benim de abim gibi bir dairem olacak.
Bu işte bir iş var Gülah. Gülşah neden kaybolsun durduk yere? Belli ki benimle konuşmasını istemediler.
Ne biliyor olabilir ki?
İbrahim Paşa ile alakalı olduğu aşikar. Unuttun mu? İdris Ağa da birden yok olmuştu.
Anne.
Siz burada mıydınız?
Mahidevran Sultan, Mehmet için hazırlattığınız daireyi kapattı. Buna hakkımız yokmuş.
Mehmet nerede?
İçeride. Çok üzüldü. Mehmet.
Sakın üzülme oğlum. Bu sarayın en güzel dairesi senin olacak. Hı?
Sultanım.
Validem, ben iyiyim, içiniz rahat olsun. Paşayla aramızda hiçbir mesele kalmadı. Hiç olmadığım kadar mesudum. Sizden gayrı derdim tasam yok.
Validem, sultanım.
Gel Mahidevran.
Sultanım, sizin de malumatınız olsun. Nigar Hatun'u azlettim. Artık haznedar değil.
Nereden çıktı şimdi bu?
Vazifesini kötüye kullanmış gafil. Kendi şahsi menfaatleri için ciddi harcamalar yaptığı tespit edildi.
Nasıl olur? Nigar yapmaz böyle bir şey.
İbrahim Paşa'mızın haberi var. Bizzat kendi ikaz etti beni.
Validem, sultanım. Mahidevran demek buradasın.
Ne oluyor?
Sen kendini şehzadeden üstün mü tutuyorsun?
Haşa! Nereden çıkardın bunu?
Madem öyle, sen benim oğlumu nasıl kovarsın?
Hürrem, sakin ol.
Sultanım mevzuyu bilmiyorsunuz.
Biliyorum. Bir yanlış anlaşılma olmuş. Daire tekrar verildi.
Nasıl?
Bağırıp çağırmadan önce sual etseydin öğrenirdin. Şehzade Mehmet için başka bir daire tahsis ettim. Hem de daha güzelini. Tadilat bitince yerleşebilir.
Mahidevran kim sana bu akılları veriyorsa söyle ona kendi karşıma çıksın.
Boş laflar bunlar.
Hiç heveslenme. Sen haremi vekaleten yönetiyorsun. Asla tam sahibi olmayacaksın.
O da olacak bir gün.
Hangi gün? Sultanım, duydunuz mu neler söylüyor? Alenen itilaftır bu.
Hürrem yeter artık. İkiniz de susun. Validemizin huzurunda olduğunuzu unutmayın.
Nigar'ı mı kovdu şimdi?
Vallahi ben de anlamadım sultanım. Dediklerine göre harem defterlerinde usulsüzlük yapmış.
Nigar.
Mümkünatı yok. Belli ki kitabını uydurmuşlar. Nigar da bir tuhaf. Sanki dünden razı gitmeye.
Mahidevran'ı durdurmanın vakti geldi Külah. Hemen harekete geçiyoruz.
Ne yapacağız ki sultanım?
Gülfem Hatun neden gelmedi?
Bir hayli yorgun düştü. Ben de uyumasını istedim. Sen neden görmek istedin beni?
Konuşmak, dertleşmek istersiniz diye düşündüm. Hem birlikte yemek yeriz, kafanız dağılır biraz.
Sağ ol Hürrem. Böyle eli kolu bağlı beklemek o kadar acı ki.
İnancınızı kaybetmeyin sultanım. Her karanlık gecenin ardından güneş doğar mutlaka.
Sultanım.
Hoş geldin Daye Hatun. Bir şey mi söyleyecektin?
Sultanım. Beni siz çağırtmışsınız.
Ben mi? Ben kimseye çağırmadım. Nereden çıktı bu?
Bana öyle dediler. Mühim bir mesele var, acil gelsin demişsiniz.
Mahidevran çağırmıştır belki.
Hayır sultanım. Eminim. Hürrem Sultan dediler.
Hay Allah. Bu hayra alamet değil.
Ne demek bu şimdi?
Korktuğum başıma geldi.
Ne oluyor Hürrem, söylesene.
Mahidevran'ın oyunu bu. Valide Sultanımızı öldürecek.
Ne saçmalıyorsun sen?
Daha bugün neler söylediğini unuttunuz mu? Validemiz ölünce haremin sahibi ben olacağım dedi. Daye Hatun sen de oradaydın.
Elbette duydum sultanım. Müsaadenizle valide sultanımızın yanına dönüyorum.
Yoksa yalnız mı bıraktın onu?
Hiç öyle şey olur mu sultanım? En güvendiği cariyesi yanında.
Biz de gidelim sultanım. Engel olalım buna. Acele edin.
Ağam, Nigar Hatun'a Sümbül Ağa'ya haber vermeliyiz.
Vakit yok, acele et, çabuk çabuk. Koş hatun koş.
Kim senin yanına geldi peki? Kim çağırdı seni? Benim cariyem miydi?
Hayır sultanım, daha önce hiç görmedim. Öbür taşlıktan bir hatun galiba.
Aman Allah'ım.
Eyvallah olsun. Sen validemize bak Fidan. Ben hekimlere haber vereyim.
Ne yapıyorsun sen?
Sultanım ben.
Validemiz.
Sultanım. Yemin ederim ben bir şey yapmadım.
Kes sesini seni yılan. Demek validemizin canına kastettin.
Validemiz nefes alıyor.
Şükürler olsun. Şükürler olsun. Senin canını alacağım. Kim yolladı seni buraya? Konuş!
Mahidevran Sultanımız.
Başka kim olabilir?
Hayır, Mahidevran Sultanımızla alakası yok. Hatice Sultanım ne olur dinleyin beni. Vallahi benim bir günahım yok. Günah çağırdı beni. Mahidevran Sultanımızı bulamıyorum. Bana yardım et dedi.
Gülah.
Evet. Hürrem Sultanımız validemizi öldürecek dedi. Ben de düştüm peşine engel olmak için.
Seni yalancı. Kimi kandırıyorsun sen? Her şey ortada. Kendi gözlerimizle gördük.
Sultanım tuzak bu. İnanmayın. Oyuna getirdiler beni.
Sultanım, iyi misiniz? Koşturmanızı görünce hemen geldim.
İşte geldi, bana inanmıyorsanız ona sorun. Hakikati söylesene günah. Sen demedin mi Hürrem Sultan validemizi öldürecek, yetişelim diye? Beraber gelmedik mi buraya?
Ne diyorsun be hatun? Vallahi hiçbir şeyden haberim yok. Ne oldu ki?
Gülah, kapatın şu haini bir yere. Daye Hatun, validemizin yanından ayrılma. Mahidevran!
Sultanım, bir şey mi oldu?
Bir de soruyor musun utanmadan? Nasıl yaparsın bunu? Nasıl kıyarsın validemize? Bu kadar mı gözün döndü senin?
Sultanım ne diyorsunuz siz? Ben ne yaptım ki? Hiçbir şey anlamıyorum.
Sadık hizmetkarın Fidan Hatun valideyi öldürmek istedi. Yetişmeseydik hain emeline ulaşacaktın.
Hayır, bu mümkün değil. Fidan yapmaz.
Sakın inkar etme. Kendi gözlerimle gördüm. O yılanı sen soktun validemizin koynuna. Sen kimsin Mahidevran? Bunu validemize nasıl reva görürsün?
Hayır, ben asla. Evladımın başı üstüne yemin ederim ki ben günahsızım. Benim hiçbir şeyden haberim yok.
Fidan Hatun kendi kafasına göre yapmadı ya bu hainliği. Belli ki sen emir verdin.
Seni yılan. Belli ki tuzak kurmuşsun hatuna. Sultanım, inanmayın bu zalime.
Ben göreceğimi gördüm. Bunun bedelini çok ağır ödeyeceksin Mahidevran.
Sultanım beni...
Kes sesini! Bunun hesabını hünkârımıza vereceksin.
Mahidevran yazık. Sultanım, nereye gidiyorsunuz? Ne olacak şimdi? Ne yapacaksınız?
Buna ben değil, hünkârımız karar verecek.
Sultanım, hünkârımız bunu duyarsa kararı belli. Mahidevran'ı sağ bırakmaz. Layık bu evet. Fakat ben hünkârımızı düşünüyorum. Sonra Şehzade Mustafa. Bu hadise onlar için büyük bir yıkım olacak.
Bunun bir bedeli olmak zorunda Hürrem.
Sultanım, ben sizi anlıyorum. Asabınız bir hayli bozuldu. Fakat emin olun, bu hadisenin ortaya çıkmasının kimseye bir faydası yok. Sadece daha büyük acılara sebep olur.
Ne yapmamı bekliyorsun Hürrem? Annemi öldürmek istedi o, cezasız mı kalacak?
Hayır sultanım, hayır. Ona en büyük ceza bu saraydan gitmek olacaktır. Malum, şehzademiz yakında Manisa'ya gidiyor. Ona refakat eder. Böylece hiç kimse zarar görmeden mesele hallolur. Ama içiniz rahat etmeyecekse, illa söylemek istiyorsanız siz bilirsiniz.
Evlatlarım nasıl?
Şükürler olsun hepsi iyi. Hele Mehmet çok mesut. Ayakları yere değmiyor.
Ne oldu?
Malum büyüyor artık. Ben onun için bir daire hazırlatıyorum Süleyman. Gerçi birileri engel olmaya çalıştı ama
Hürrem.
hadiselerden bilhassa uzak durmaya çalışıyorum. Fakat ben kaçtıkça içine çekiyorlar.
Sultanım.
Birlikte gideceğiz hünkârımızın yanına.
Bugün bir yere gitme Süleyman. Birlikte olalım. Ne vakittir göremiyorum seni.
İbrahim bekliyor. Yakında sefere çıkacağız. Çalışmamız lazım.
Validemiz bu haldeyken nasıl gideceksin? Senin varlığın kuvvet veriyor validemize.
Ben sefere daha sonra katılacağım. Gel.
Hünkârım.
Söyle.
Hatice Sultan ve Mahidevran Sultan geldiler.
Gelsinler.
Hünkârım.
Hünkârım.
Hoş geldin Hatice'm. Bir şey mi oldu?
Mahidevran'ın size söyleyecekleri var.
Hünkârım. Nigar Hatun'u vazifesinden aldım. Saraydan gidiyor.
Nereden icap etti bu? Nigar hayli tecrübeli ve kabiliyetli bir hatundur.
İbrahim Paşa'mızın da malumatı var. Maalesef vazifesini kötüye kullanmış. İlaveten bazı saygısızca davranışları oldu.
Madem öyle uygun gördün, karar senindir Mahidevran.
Siz de münasip görürseniz Daye Hatun'un tekrar vazifesinin başına geçmesini istiyorum hünkârım.
Olmaz. Ben Daye'nin yalnızca validemle alakadar olmasını istiyorum.
O halde bir başkasını düşünelim.
Acele etmeyin. Bu kararı ben vereceğim.
Sultanım, tebrik ediyorum. Muazzam bir tuzak. Ve neredeyse başarıyordunuz. Fakat benden size bir tavsiye. Hizmetinizdekileri değiştirin. Size ayak uyduramıyorlar. Hayırlı günler dilerim.
Sana inanmıştım Hürrem. Gerçekten değiştiğini düşünmüştüm fakat görüyorum ki yanılmışım. Hasta yatağındaki validemizi bile hain emellerin için kullandın. Yazıklar olsun sana. Bundan böyle gözüm üzerinde. En ufak hatanda bütün bunları gidip hünkârımıza anlatırım. Şimdi yıkıl karşımdan.
Sultanım.
Bir kez ihanet eden hep eder demiştim. Sen de asla demiştin. Gördün işte. Bana yine ihanet ettin.
Başka çarem yoktu sultanım. Mecburdum.
Ne mecburiyetin vardı? Nigar, ne mecburiyetin vardı?
Yazık. Ben seni burada tutmaya çalışırken sen benim kuyumu kazıyormuşsun. Hadi bana düşmanlığın eski. Gül Ağa'dan ne istedin? Değdi mi buna? Ne elde ettin? Mahidevran yeni kovdu seni.
Böylesi daha iyi sultanım. Ben yoruldum artık. Dayanamıyorum. Kendi başıma sakin bir hayat sürmek istiyorum.
Senin hayatında sükunet yok artık. Huzur yok. Bu ihanetin bedelini bir gün, Nigar bir gün ödeyeceksin.
Sultanım.